Bafra Haber, gücü hizmetinizde.
Değerli Divan, değerli İl Koordinatör, İl Başkanım, önceki dönem il başkanlarımız, önceki dönem milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, değerli delegasyon, değerli AK Parti ailesi, basınımızın güzide mensupları, hepiniz 5. Olağan İlçe Kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. 14 Ağustos 2001 tarihinde siyasi hayatına başlayan AK Parti, taahhüt ettiği gelişme ve yenileşme hareketini hızla devam ettirmektedir. Bugün yeni Türkiye olarak tanımladığımız demokratikleşme, kalkınma, öncü ülke olma ve büyük medeniyetimizi geleceğe taşıma süreçlerinin tamamını büyük başarı hikayesinin bir destanı olarak gerçekleştirmektedir. Partimizin kurucu genel başkanı, lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve bu büyük davaya inanmış kadrolarıyla birlikte yüzyılımızın ilk 13 yılında kimsenin hayal bile edemediği atılımlar gerçekleştirmiştir. Genel Başkanımız ve Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu liderliğinde bu atılımlar tüm hızıyla devam etmektedir. AK Parti'nin önümüzdeki hedefi başlayan 5. olağan kongre sürecimizle birlikte 2015 seçimlerinden başarıyla çıkmak, milletimize söz verdiğimiz gibi 2023, 2053 ve 2071 Türkiye'sine istikrarla, huzurla, gelişmeyle ve selametle ulaşmaktır. Milletimizin bizden beklentisi budur. Bugüne kadar siyaseti güçlendiren ve itibar kazandıran partimiz 5. Olağan Kongresi'nden elde edeceği güç, birlik, beraberlik anlayışı ve kongrelerden çıkaracağı enerjiyle milli iradeyi hakim kılmaya devam edecektir. Kongremiz, Bafra'mızın büyük hedeflere ulaşmasının kaynağıdır. Kongremiz, 2015 seçimlerine hazırlandığımız bu dönemde aziz milletimizden yeniden güç alacak partimizin ve teşkilatlarımızın tazelenme, yenilenme, kuvvet kazanma, 2023, 2053 ve 2071 hedeflerine ulaşma iradesinin kaynağıdır.
Ve kongrelerimiz millet egemenliğinin, millet iradesinin ve millet iktidarının kaynağıdır. Kıymetli dava arkadaşlar, partimizin kurulduğu 14 Ağustos 2001'den itibaren teşkilatımızın çeşitli kademelerinde görev yaptım. Son olarak da 31 Aralık 2011 tarihinde yapılan ilçe kongremizde delegelerimizin desteğiyle ilçe başkanı olarak seçildim. O günden bugüne arkadaşlarımızla birlikte görevimizi sürdürüyoruz. Göreve geldiğimiz ilk zamanlarda önce arkadaşlarımızla oturduk, bir acil eylem planı yaptık. Öncelikli yapacağımız işleri sırasına koyduk. Partimizin hizmet binası biraz önce arkadaşımızın faaliyet raporunda belirttiği gibi Bafra'ya yakışan bir konumda değildi. Önce partimizin kurumsal kimliğine ve ilçemizin de büyüklüğüne yakışır bir hizmet binasını tüm arkadaşlarımızın katkısıyla, desteğiyle hizmete soktuk. Gene bununla birlikte bu dönemlerde nöbet sistemiyle ve belirli aralıklarda parti binasında delegelerimizle, muhtarlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle, vatandaşlarımızla bir arada olma imkanımız oldu. Kısaca ulaşılabilir olduk, halkımızın içinde olduk, onları ağırladık, onlara misafir olduk. Tabii önemli hususlardan bir tanesi belki bizim toplantılarımızda tek değişmeyen gündem maddesi üyeydi. Göreve geldiğimizde arkadaşlarımızla birlikte oturduğumuzda 9000 olan, 9065 olan üye sayımızı küsuratıyla söylüyorum, bugün 21 binlere ulaştırdık. Bu çalışmayı yaparken emeği olan tüm teşkilat kademelerimize ben şükranlarımı sunuyorum. Yaptığımız çalışmalarda ben değil, biz olduk. Bireysel değil, ekip çalışmasına ve istişarelere önem verdik. Yapacağımız çalışmalarla ilgili arkadaşlarımızla toplantılar ve istişareler yaparak kararlar aldık ve uyguladık. Ayrıca görevde olduğumuz 3 yıl boyunca aksatmadan yaptığımız haftalık yönetim kurulu toplantılarımıza ek olarak her 6 ayda bir yönetim içi ayrıntılı istişare toplantıları yaparak onların fikirlerini önemsedik ve değerlendirdik. Görevimizin birinci yılı AK Parti iktidarının da 10. yılına denk geliyordu. Hazırladığımız ve tüm mahallelerimize dağıtımı yaptığımız Alnımızın Akıyla 10 yıl kitapçığını bastırdık. Bu kitapçıkta hükümetimizin ülke genelinde yapmış olduğu hizmetler, hükümetimizin ilçemize yapmış olduğu hizmetler ve belediyemizin ilçemize yapmış olduğu hizmetler kısmında 3 bölümden oluşuyordu ve vatandaşlarımıza bunu ulaştırdık. Gene Bafra'da görev yapan kamu kurumlarının idarecileriyle sürekli irtibat halinde olduk. Onlarla uyum içinde çalışarak Bafra'mızın yararına olacak işlerde bakanımız ve vekilimiz nezdinde irtibat kurarak problemlerine çözümler ürettik.
Sivil toplum kuruluşlarının toplumdaki önemli bilinciyle sürekli irtibat halinde olduk. Karşılıklı ziyaretlerle onların önerilerini, isteklerini ve fikirlerini dikkate alarak ilgili birimlerle irtibat kurduk. Teşkilat disiplininden hiçbir zaman ödün vermedik. Haftalık muhtar yönetim kurulu ve yürütme kurulu toplantıları yanı sıra kadın ve gençlik kollarımızın toplantılarına dönem dönem bizzat katılım gösterdik. Köy ve mahalle teşkilatlarımızla sürekli koordine halinde olduk. Birçok kez yerinde ziyaretlerle ve parti binamızda gerçekleştirdiğimiz toplantılarla mahalle yönetimlerimizi aktif tuttuk. Görevde olduğumuz süre içerisinde 30 Mart 2014 yerel seçimleri ve 10 Ağustos 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere iki seçim dönemini başarıyla sonuçlandırdık. Özellikle yerel seçim çalışmalarında 119 köy ve 21 merkez olmak üzere 140 mahallemizi şahsım ve yönetimim olarak adayımızın arkasında dere tepe demeden, sıcak soğuk aldırmadan gezdik. Halkımıza ak belediyeciliği anlattık ve neticesinde büyük bir farkla seçimleri kazandık. Değerli yol arkadaşlarım, hayatım boyunca ve siyasette olduğum müddetçe her zaman dürüst oldum, mert oldum. İki uçlu siyaset yapmadım. Kişilere göre siyaset hiç yapmadım. Doğru bildiklerimi teşkilat disiplini içerisinde her zaman ifade ettim. Kapalı kapılar ardında kulis siyaseti hiçbir zaman yapmadım. Genel Başkanımız ve genel merkezimizin çizdiği kriterlerden ödün vermedim. Kişisel menfaatleri ve ihtirasları değil, her zaman partimin ve teşkilatımın menfaatlerini üstün tuttum. Belki bunun için bizi eleştirenler oldu ama doğru bildiğimden hiçbir zaman şaşmadım. İlçe kongremiz yaklaşan genel seçimler için büyük önem taşımakta. Bugün vereceğiniz oylarla sadece ilçe başkanı ve yönetimini değil, partimizi 2015 genel seçimlerinde temsil edecek, anayasa değişikliği yapacak ve daha büyük bir Türkiye'nin inşası için oylarını artıracak kadroları seçeceksiniz. Genel merkezimizin de desteği ve takdiriyle bu kutlu göreve bir kez daha talip olduk. Vereceğiniz karara saygımız ve inancımız tamdır. Kurucu Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi ve Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun Başbakan seçilmesi ile yeni Türkiye'nin kapıları ardına kadar açılmıştır. Türkiye bu yeni dönemde güçlü, demokratik, müreffeh ve saygın bir ülke olma hedefine daha büyük bir azimle yürüyecektir.
Bu kutlu yürüyüşte Genel Başkanımız ve Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun öncülüğünde tüm teşkilatlarımızla yek vücut olarak büyük hedeflere ulaşacağız. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Bafra Haber, gücü hizmetinizde.